yirmi üç Aralık akşamı saatler yirmi otuz sekizi gösterdiğinde Ankara semalarında bir uçak sessizliğe gömüldü. Ama bu sessizlikten önce gökyüzüne gönderilmiş kritik alarm vardı. PAN-PAN. Bu, pilotların artık zamanla yarıştığını gösteriyordu. Peki bu kodlar ne anlama geliyor? Ve neden birkaç dakika sonra uçak radardan kayboldu? Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Falcon elli tipi iş jeti Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan havalandı. Varış noktası Libya'nın başkenti Trablus'tu. Uçakta toplam sekiz kişi vardı. Üçü mürettebat, beşi Libya'nın en üst düzey askerleriydi. Yolcular arasında Libya'nın üst düzey askeri komutanları bulunuyordu. Bu da uçuşu sıradan bir seyahatten çıkarıp kritik bir görev haline getiriyordu. Kalkıştan yaklaşık kırk mil sonra pilotlar kuleyle temasa geçti. Sebep teknik bir arızaydı. İşte bu noktada havacılıkta nadir kullanılan bir çağrı yapıldı. PAN-PAN. PAN-PAN, pilotun acil ama henüz hayati tehlike seviyesine ulaşmamış bir durum yaşadığını bildirir. Bu çağrı kuleye şu mesajı verir: Bir sorun var ve önceliğe ihtiyacım var. Uçuş ekibi prosedür gereği geri dönüş kararı aldı. Ancak sorun beklenenden çok daha ciddiydi. Dakikalar ilerledikçe durum ağırlaştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun açıklamasına göre uçak düşmeden hemen önce yedi bin yedi yüz acil durum kodunu transponder üzerinden yayınladı. Havacılıkta yedi bin yedi yüz en üst düzey acil durum anlamına gelir. Bu kod verildiğinde uçak ciddi şekilde kontrol kaybı yaşıyor olabilir. Yangın, motor arızası veya sistem çökmesi ihtimali vardır ve çoğu zaman saniyelerle yarışılır. Bu, pilotların artık tüm seçeneklerini kaybetmeye başladığını gösterir. Saat yirmi otuz sekiz.
yedi bin yedi yüz kodundan kısa bir süre sonra uçakla tüm irtibat kesildi. Radar ekranındaki sinyal bir anda yok oldu. Bu an hava trafik kontrolörleri için en korkulan senaryodur. Çünkü bu genellikle şu anlama gelir: Uçak artık uçmuyor olabilir. Arama kurtarma ekipleri hızla bölgeye sevk edildi. Kısa süre sonra acı gerçek ortaya çıktı. Uçak, Ankara'nın Haymana ilçesine bağlı Kesikkavak mahallesinin iki kilometre güneyinde boş bir araziye düşmüştü. Enkaz alanına ulaşan ekipler uçakta bulunan sekiz kişinin tamamının hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada Libya Genelkurmay Başkanı ve Libya Kara Kuvvetleri Komutanı da hayatını kaybedenler arasındaydı. Bu kayıp Libya'daki askeri dengeleri doğrudan etkileyen bir gelişmeydi. Bu yüzden bu olay sadece bir kaza değil, uluslararası yankı uyandıran bir trajedi haline geldi. Bu kazanın yankıları enkaz alanıyla sınırlı kalmadı. Çünkü bu uçuş Türkiye ile Libya arasında son yıllarda kurulan askeri, diplomatik ve stratejik işbirliğinin tam merkezindeydi ve bu işbirliği bölgedeki herkesin hoşuna gitmiyordu. Doğu Akdeniz'de güç dengelerinin değişmesini istemeyen, Ankara-Trablus hattının güçlenmesini tehdit olarak gören bazı bölgesel aktörler için bu yakınlaşma rahatsız ediciydi. Bu nedenle kazanın ardından şu soru daha yüksek sesle sorulmaya başlandı: Bu gerçekten sadece teknik bir arıza mıydı? Yoksa gökyüzünde yaşananlar yerde süren daha büyük bir mücadelenin bir parçası mıydı? Resmi açıklamalar kaza diyor ama jeopolitikte bazen kazalar bile yanlış zamanda, yanlış yerde yaşandığı için çok daha büyük anlamlar taşır. Türkiye ile Libya arasındaki hassas dengenin de ne kadar kırılgan olduğunu hatırlattı. Gökyüzü sustu ama sorular hala cevap bekliyor.